Yoksa ben yanlış sınıf dünyasına mı girdim? Oğlum yandık lan. Tamam arkadaşlar, evet dersimiz müzik. Ben müzik hocanızım. Lütfen lütfen. Sen biliyorum evet, herkes beni beynimi yemek istiyor. Sizi anlıyorum arkadaşlar, evet. Şurada hemen gelin, neyse sesimi çıkarayım da. Beni şimdi keserler meserler. Kurban olurum. Abi düşüyordum. Bakın arkadaşlar, ben müzik bir mükmin bir müzik öğretmeni olarak size şöyle bir şey demek isterim ki hayvansınız arkadaşlar, özür dilerim ama ilk arkadaşlar ne yapıyoruz? Bağırmıyoruz çünkü müzik dersinde koromuz önemli. Birazdan koro yapacağız. Bölümün ikincisine gelmek istiyorsanız bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ne kadar boş uğraştım görüyorsunuz mu? Beyler evet. Blok da yok elimde. Parkur yapamıyor değil mi bunlar? Parkur yapsınlar yemin ederim. Evet arkadaşlar. Gelin evet, tek sıra tek sıra. Evet mükemmelsiniz. Bir dakika ben bir Game Mode 1'e gireceğim bir dakika. Yaratıcı. Yaratıcı değil, neden hala bana bakıyorsunuz? Arkadaşlar şu an ya arkadaşlar dedim oğlum, ne diyorum ben? Şu tuğlalardan 10.000 tane alacağım. İlk önce bir dakika. Onu rahatça dinleyebileceğimiz bir yere yapalım. Oğlum bakın buralar keko, keko mekana dikkat edin. Yerenin kellesi uçuyor. <laughs> Oğlum bir tane mızraklı var tövbe hesap. Dikkat edelim, kekolara uğraşmayalım ben. Uğraşamam. Bir müzik hocası olarak. Ben bir müzik hocasıyım arkadaşlar. Seymiş şöyle bir şey. Ben bir müzik hocasıyım arkadaşlar şimdi. Ben bunları bir kapatayım. Bunlar inanılmaz manyak, tehlikeli. Ve ben de bu okulda hayatta kalmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve buradaki zombileri nasıl temizleyeceğim ben? Buradaki olan ne yol yaparlarsa gelirlerse gelsinler de. Dinlemek için yer lazım. Kürsüye davet edeceğim kendimi.
Şimdi arkadaşlar bunların içine biz bir tane demir golem bırakırsak. Demir golem şu an ölmüştü. Başka ne diyebilirim ki? Pardon ama. Kendim kürsüye çıkacağım arkadaşlar. Kürsüye davet edildim. Yupi. İşte yupi değil. Arkadaşlar artık o kadar şey yapmam gerekiyor ki. Şunları bir basacağım. Aşağı düşmek istemiyorum çünkü. Kalkan yok zaten. Kalkan yok. Sıkıntı o. Şimdi arkadaşlar koronumuza geçeceğiz. Hemen şöyle bir geçişimizi yapalım. Hayatta kalmaya geçtik. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar. Koromuza hoş geldiniz. Evet zombi kolar. Hadi zombi. Olan. Beni nasıl mı korkutacaksınız? Tövbe ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Evet arkadaşlar ama bir dakika. Bir dakika. Şimdi Kora. 3 2 Evet. Evet Kora. Aferin zombi. Kolay. Aferin çivi canım sınıfım. Sınıfım şimdi size bir soru soracağım. Herkes gelsin. Hangisi en sevdiğiniz yemekse o kadar var mı? En sevdiğiniz yemek çürük et diyorsanız bağırmayın. İnsan eti diyorsanız beni takip edin. Siz insan beyni diyorsanız bana bakın full. Ha, korkunç ama. Oğlum şurada bakır zırhlı falan vardı. Elitra versem uçabiliyorlar mı? La ne yapayım ben size yani? Nasıl ders işleyelim? Beden yapalım mı? Kovalaca yapalım diyeceğim. <laughs> Siz benden başka birini kovalamazsınız. Yani öyle düşünüyorum ki. Oğlum bak kürek yasak okula. Kürek yasak. Tavuk yasak. Aa, kekolar aşağı atlamış. Ana. Kekolar aşağı atlamış. Aranızda yasak ne get? Orada ne lan o? İki tane mi kürek de var? Yoksa bir tanesi mızrak mı? Sanki mızrak da var. Oha oğlum merkezde kürek var. Bir dakika. Zombileri şimdi çok mutlu edeceğim. İlk önce arkadaşlar zombilere de biraz iyilik yapalım mı? Bana da iyilik olur. <laughs> Bakın 3, 2, 1. Dağılın. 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 O euzubillahimineşşeytanirracim.
Ben yere böyle zırhları mıhları bırakacağım. Netherite bile bırakacağım. Bakıyorum arkadaşlar. Nasıl bunları daha çok güçlendirebiliriz? Hepsine milyonlarca atmak imkansız. Şu zırhı kopyalayabiliyorduk değil mi ya? Bir ara sanki. Bir ara. Bir dakika, aklıma şimdi geldi. Ben de neden şunu yapmıyorum diyorum, bir dakika. Herkes gel. Gelin. Herkese kılıç vereceğim. İyi. Asla problem değil. 3. Arkadaşlar hiç aldırmayın şu an. Bekleyin. Sınıf. Sınıf. Kendi aranızda konuşmayın lan. Çağırın arkadaşlarınızı. Gelin arkadaşlarınızı çağıracağım. Gelmek mi istiyorsun? Ha, gelirsin. Oğlum ağır çekimde yürüyor adam be. Hayır. Aşağı düşüyorum. Selamünaleyküm. Evet. Evet sınıfım.
Bakın artık kekoların mekanı. Sizlere hayırdır lan buraya geldiniz? Ağır çekimde hareket ediyor. Buraya çok gelmemem gerekiyor galiba. Düşüyordum.